Huzur, anlatılmak istenen mübalağa. Gördüğüm bir kabusun etkisinde hala. Ne ala, gidince çok konuş da el ve alem. Rüyana söz geçir be, beni unutma madem. İfadem karanlık odalarımda alına dursun. İadem sesimle yankılarıma saygı duysun. Ve Adem bir meyve tuttu, nevri döndü zaten. İradem bir aşkı ala, rap semazen. Dilersen önce benden, sonra ruh bedenden ve belki şizofrenden. Konu açılsın aniden. Yağmurun şırıltısıyla yazılan her bir sözüme ünlem olsun. Sükut bir maden. Helalden kaçarken haramiler yarattım. Gizli sırlarım yok, alanilerle yattım. Daralttım iyice kendimi, bunaldım ansızın. Bakınca mutlu gör bir bak, içimde arsızım. Şanssızım güneşler, beni görünce yağmur. İlaçsızım, kafam dumanlı, sanki kalbur ve albur. Çek bu tetiği, ölüm çok kolay, yaşarken ölmek aslında. Yani az bir pay. Yapay gülüşler herkesin dilinde son zamanlar. Yatay geçişler aşklar arası, anlayışlar ve haykırışlar hiç biter mi sence ellerimde? Kanlı gecelerimde oldu, dikenli günlerimde.
Ağla içinden geldiğince, umutlar yolcu değil, yolun taraftarı değil. Vazgeç mutluluktan, yaşamaktan, anla hayat bize göre değil, bize göre değil. Ağla içinden geldiğince, umutlar yolcu değil, yolun taraftarı değil. Vazgeç mutluluktan, yaşamaktan, anla hayat bize göre değil, bize göre değil.
Şimdi gözlerinde inceden bir yaş belirse ve sevdiğin rüyadan aniden çıkıp gelirse, düşündüğün dualar unutulur mu acaba birden? Yoksa sevgi türkülerimi söyler aynı dilden. Dilinden anlamaz bilirsin bilinmeyenler, çekip giden ve kalpten asla silinmeyenler. Görünmeyenler olur hep odanın en soğuklarında. Rüyalarım değişti mutluluk soluklarında. Çetin ceviz kırılmaz diyen çetin değil. Hesabı kalır o geçmişin, umursamak meyil verir. Süratli sevmenin fedaisiydi belki gözler. Kanlı boşalan her şelale yaş değil. Tek sual tek değil, birkaç cevap verir. Tutunca elini nazlı yarın beden erir. Huzur nedir, sevaba kaç günahın oy verir. Anne hikaye bitti, söyle son nedir?
Ağla içinden geldiğince, umutlar yolcu değil, yolun taraftarı değil. Vazgeç mutluluktan, yaşamaktan, Anla hayat bize göre değil, Ağla içinden geldiğince umutlar yolcu değil, yolun taraftarı değil.
Bize göre değil.
Vazgeç mutluluktan, yaşamaktan, anla hayat bize göre değil,
Bize göre değil.